Ee, arkadaşlar hayalet avcılığına gittiğimizde onu da yakmıştık. Ee, şimdi Baldi'nin tekrardan e, evini patlattığıma göre Baldi'nin yerini buldum. Evet, bu ajan aslında, ajana ben G P S takmıştım, merak etmeyin. Oradan yerini e, şey yaptım, belirledim. Allah, polis geliyor, polis geliyor, bir tane araba çalıp gitmem lazım. Baldi arkadaşlar kendisine sevgili yapmış. Vay Baldi vay vay, sen neler yapıyorsun? Radyoyu kapat. Baldi'cim kendisine sevgili yapmış. Olamaz. Ne yapacağız? Gideceğiz, Baldi'yi rezil edeceğiz arkadaşlar. Sevgilisini mevgilisini döveceğiz. Baldi'yi de ağzını bunu kırıp e, geliyor. Lanet olası! Oğlum roket adamın arkasına gitti, hiçbir şey olmadı. Al bunu. Of, ağzına vurdum fena. Arkadaşlar burası e, kurtuluş bölgesi olmadı. Oğlum arabayı çalamıyorum. Arabadan indik, arabayı çalamıyorum geri. Polis arabasını çalalım bari. Lanet olası! Oğlum şu helikopterden fena sıkıyorlar bana. Gelsene sen buraya. Al sen şunu bakayım. Güzel. Güzel. Abicim bir saniye dur bakalım. Oy, onlara da güzel vurdum. Şşt lan gözlük. Oğlum savaşa geliyorsun. Gözlüğünle mi geliyorsun? Al bakayım sen şunu. Ben şunu arabayı alıp kaçmam lazım arkadaşlar. Ya üç yıldızlı dört yıldız oldu ya. Kaçalım. Oğlum Baldi'nin sevgilisini şey yapacaktık biz. Nerelere geldik ya? Baldi şu, aha. Her yerde görüyor galiba. Dur şuraya saklanayım. Heh. Tamam, burası güzel nokta hocam. Burada kurtulmayı bekleyeceğim.